Maalesef dünyada olduğu gibi ülkemizde de hala sigara bir toplum sağlığı sorunu. Gebelikte de ülkemizde yapılan çalışmalarda sigara kullanım oranı %10 ila 50 arasında bildirilmiş. Sigaranın genel olarak etkileri 3 ana başlıkta toplanıyor. Fetüsün maruz kaldığı toksinler, fetal oksijenizasyonda yani kanlanmasında bozukluklar, fetüsün gelişiminde ve fizyolojik yanıtlarda yetersizlikler. Hangi dönemlerde olumsuz etkileri var? Gebeliğin her döneminde aslında. Sadece gebelik değil, gebelik sonrası, yeni doğan döneminde, çocukluk döneminde, hatta uzun dönemde, erişkin döneminde de gebelik sırasında maruz kalınan toksinlerin olumsuz yan etkilerini görüyoruz. Gebelik seyrinde neler olabilir? Sigara düşük nedeni, erken doğum tehdidi nedeni, suyun erken gelmesi, tansiyon yüksekliği ve plasentanın önde gelmesi ve erken ayrılmasına neden. Fetüs gelişiminde yapısal anomalilere sebep olabiliyor. Yarık damak dudak, parmak anomalileri, böbrek sorunları, yapısal sorunları, bağırsakların karın ön duvarından taştığı gastroşizis dediğimiz bir durum, kalp anomalileri sigarayla ilişkili. Fetüs de aynı zamanda düşük doğum tartısına ve erken doğuma sebep oluyor. Anne karnında ölü doğumlarında sebebi yeni doğan döneminde ani bebek ölümleri, yeni doğanda iritasyon, stres, huzursuzluk, uyku problemleri ve kas tonusunda artma. Çocukluk çağında ise sık akciğer enfeksiyonları, orta kulak iltihabı, alerjik bronşit, astım, çocukluk çağı obezitesi, davranışsal sorunlar, bilişsel süreçlerde problem, hiperaktivite gibi, okul performansında düşüklük, dikkat dağınıklığı gibi sorunlar. Erişkin dönemde sigaraya başlama oranları daha yüksek, diyabet, nörolojik hastalıklar ve şizofren sıklığında artış fetüs dönemindeki nikotin maruziyetiyle ilişkilendirilmiştir. Gebelikte sigarayı bırakmak için neler yapılabilir? Aslında ideal olanı gebelik öncesi danışmanlıkta kötü alışkanlıklardan kurtulmak. Ama bunu yapamadığımız dönemde gebeyken en azından yolun neresinden dönülse kârdır diyoruz ve hangi gebelik haftasında olursa olsun bırakılmanın hiç bırakmamaktan daha iyi olduğunu söylüyoruz.
Sigarayı azaltarak da bırakabilirsiniz ama ideali en azından 16. haftaya kadar sigarayı bırakabilirseniz biraz önce saydığımız bütün olumsuz etkilerden bebeğinizi ve sonra da çocuğunuzu kurtarmış olacaksınız. Burada motivasyonel destek çok önemli. En iyi bırakma konusunda yardımcı olacak kişiler göğüs hastalıkları uzmanları. Siz sigarayı bırakacağınızı yakın çevrenize, iş arkadaşlarınıza, eşinize deklare edeceksiniz. Yaşayabileceğiniz sorunlar konusunda liste yapıp bunlarla ilgili neler yapılacağını belirleyeceksiniz. Bütün ortamlardan sigarayı uzaklaştıracaksınız ve destek almaya başlayacaksınız. Sigarayı bırakma oranları %45 ila 85'e yükseliyor bu şekilde yol alındığında. Ancak eşleri sigara kullanan hastalarda biraz daha bu iş zor. O yüzden iki kişinin bir arada bırakmaya çalışması çok daha etkin oluyor. Motivasyonel destek eğer mindfulness'la, farkındalıkla desteklenirse biraz daha hızlı yol alınıyor. Eğer birden sigarayı bırakamayıp kademeli olarak azaltarak kesmeyi planlıyorsanız da burada daha yoğun bir destek almanız gerekiyor. Haftalık görüşmeler yapılabilir. Sigarayı bıraktıktan sonra lohusalık döneminde başlama oranı ise %60-70'lere varıyor. Yani bu da çok yüksek bir oran. Bizim amacımız sadece bir gebelik sürecinde sigarayı bırakmak değil, aslında bir yaşam tarzı olarak sağlıklı alışkanlıklar edinmek. Çünkü sigarayı bıraktığınızda çocuğunuza da aslında çok daha iyi bir örnek olacaksınız. Unutmayın ki pasif içicilikte sigara içmekten bile daha zararlı olduğu söyleniliyor. Sigarayı bırakmak yerine elektronik sigara içebilir miyiz diye soran hastalar için söylüyorum. Kesinlikle hayır. Elektronik sigarada da aynı şekilde nikotin var. Zaten zararlı olan ürün bu. Motivasyonel destekle sigarayı bırakamayan hastalar için bir seçenek var mı? Evet. O zaman ilaç tedavilerine başvurulabilir. Nikotin replasmanı. İlk 12 haftadan sonra gene de bu öneriliyor. Günde yarım paketten daha fazla içen hastalar için yarar zarar dengesi gözetilerek uygulanan bir tedavi. Türkiye'de flasterleri ve sakızları var. İkisi kombine edilerek de bırakılabilir. Ama tabii ki bunu da verecek olan kişi kesinlikle göğüs hastalıkları uzmanlarıdır. Çünkü baktığınız zaman gebelikte ilaç kategorisi olarak nikotin replasmanı C kategorisi, yani anneye olan faydası bebeğe olan zararından daha fazla ise kullanılabilecek bir gruptur. O yüzden motivasyonel destekle bırakmanızı daha öncesinde çok daha fazla öneriyoruz.